Hello girl veya boy, emin değilim. Bugün yeni evimi göstereceğim. Çünkü neden olmasın. Evet. Burası benim odam. Odamı güzel buldum. Bu da böyle bir evi taşımamın sebebi şöyle. Şimdi ben Rosa'ya çok yakındım. Aynı sitedeydik zaten. Ama Queen'e çok, çok uzaktım falan. O yüzden böyle bir eve taşındım. Buraya ikisinde de aynı mesafede. Öyle. Odamı tanıtmak isterim ama tanıtacak çok bir şey yok yani, görüyorsunuz çekmecelerde bir şey yok. Oyunun sesini açık bırakmışım, özür dilerim. İşte böyle bir şey, bir oda. Yeni karakterim nasıl bu arada? Normalde başka bir karakter yapacaktım da sonra vazgeçtim. Bana hoş göründü bir. Güzel enerji veriyor ve her şey yakışıyor. Neyse, konu bu değil. Burası çalışma odam. İnanılmaz güzel oldu. Bakın, inanılmaz. Bunu da söylemeyi unutmuşum. Cipslerim. Duvar kaldığını değiştireceğim. Çekmecelerde bir şey yok. Oyunun sesini kısamıyorum. <laughs> Bir sebepten dolayı. Aslında kısabilirim ama üşeniyorum. Bu videoda böyle olsun. Burası çalışma masam ve çok ya güzel. Yaptığım en iyi evlerden biri oldu bence. Burası salonum. Çok hoş. Bir enerji veriyor. Şurada bir tane şey var. Film stüdyosundan saldım. Bu sırada film stüdyomu gene değiştireceğim. Zaten demiştim, oyunu silip yükledim. Oyunu keşke silip yüklemeseydim bu arada. Keşke yapmasaydım ya. Keşke yapmasaydım. Neyse, artık geçti. Böyle bir şey, salon. Burada küpüşlerim var. Burası da balkon. Balkonda çok bir şey yapmak istemedim. Bitki falan koydum. Belki değiştireceğim. Evet. Şurada şuraya koyduğum yatak Bulut, Marco ve Max için değil. Sokak köpekleri için koydum. Yani genelde yatıyorlar ama genellikle sokak köpekleri yatıyor. Allah kahretsin. Açık kalmış. Buzdolabı açık kalmış. Allah kahretsin. Nerede akşam oldu? Neyse, ışık yakalım. Burası mutfak. Mutfak güzel. Mutfak hoş. Bir daha şey sabah olabilir mi? Olabilirmiş. İşte böyle bir mutfak. Güzel oldu burada. Bir tık kötü oldu ama olsun. Burası da banyo. Banyo güzel. Hoş.
Şimdi diyebilirsiniz ki burada cam var ama nasıl yani yapıyorsun? Burası yani normalde perde kapalı ya. Şimdi nasıl anlatsam size, perde değil de dışarıdan içerisi gözükmüyor. İçeriden dışarısı gözüküyor. Öyle bir şey cam. O yüzden sıkıntı olmuyor. Her neyse bu kadar cipslerim, bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Cips olun. Bay bay.